Yüce Allah'tan beni bağışlamasını diliyorum.
Eğer Yusuf hatasını fark etmeseydi ve bu şekilde Yüce Allah'ın huzurunda af dilemeseydi, Hakk'ın dergahından kovulur ve peygamberlik makamından azledilirdi. Yusuf'un zindanda bir yıl kalması kararlaştırılmıştı. Ama şimdi bu zamana 7 yıl daha eklendi. Bu Yusuf'un hem hatasını telafi etmesi hem de zindandaki insanlara doğru yolu göstermesi içindir. Yusuf'un ileride birçok insana ihtiyacı olacak.
Ömür boyu bile olsa zindan cezasını kabul ediyorum. Rabbim beni gözünden düşürmesin, bu bana yeter. Şükürler olsun. Şükürler olsun sana Rabbim.